Ağlama krizine giren çocuklarla akşam yemeğine başladım. Şimdi domates pilav yapmaya karar verdim. Önce bir soğanı böyle güzelce kavuruyorum. Acı olabilir diye azıcık koydum biberi. Azıcık salça ekliyorum. Benimki karışık salça. 3 tane domates doğradım. Bunu ekliyorum. Kapatın. Kapattım. Şöyle dinlenmeye bırakayım, biraz kaynasın. Şimdi 2 bardak kadar bulgur ekliyorum. Çok az karabiber ekliyorum çocuklar yiyemez diye. Biraz tuz ekliyorum. Çok az da kekik ekliyorum. Kekik ne alaka diyorsun ama ben tadını seviyorum yani her yemekte. Şöyle karıştırayım. 2'ye 4 su ekliyoruz. 3 ve 4. Şimdi altını kısıp kaynamaya bırakıyorum. Yine çok yapmışım. Neyse. Ve yemeğim hazır. Mis gibi. Yanına da şöyle güzel bir cacık. Ve tabii ki soğanı da böyle terbiyeledim. Mis gibi oluyor. Deneyin valla.